Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz bir koli açma videosu olacak. Bize sağ olsun Element Elektronik sahibi Ahmet Oku Beyefendi bize bir solar aydınlatma şarj cihazı gönderdi. Yani güneş enerjisiyle çalışıyor. Bakın. Daha önce Ahmet Bey yine adresimize şöyle bir koli göndermişti. Metin Cengiz'le yapılır. Bu daha önce göndermişti ama videomda, kanalımda mevcut. Bakabilirsiniz. Gene malum yaşadığımız bölge olarak mahallem hariç ama bölge olarak sık sık elektrik kesiliyor. Pek mahallemde yaşadım, pek mahallede pek kesilmiyor ama bölgede kesiliyor. Bunun da beyefendi Ahmet Bey bunun farkındaydı. Bize bir şöyle daha iyi çalışabilmemiz için şöyle bir bakın güneş paneli, şöyle bir göstereyim. Şöyle bir güneş paneli şu. Daha sonra güneş paneli <clears throat> adaptör aküsü mevcut. USB girişi, 3 tane lamba girişi var. Bir tane de fazla. Normal güneş olmasa da şuradan da şarj edebilirsiniz. Aç kapatma düğmesi ve aynı zamanda fenerli aç kapatma düğmesi. Şimdi ben bunları size şöyle göstereyim. Bakın bu güneş olmadığı zaman elektriğe takıp şarj edebiliyorsunuz. Bu da 10 tane çoklu şarj makinesi, şarj cihazı. Bunu da şu şekil takıyoruz. Efendime söyleyeyim. Burada da ampullerimiz var. Bu şekil. Hemen ampulü de yakayım. Evet. Bu da ampul. Var bu şekil. Bir tane daha var.
Bir tane daha var. 3 tane ampul başka ve şöyle bir cihaz, telefon şarj edebiliyor. 3 tane ampul çalıştırabiliyor ve güneş panelimiz bu şekil. Buradan Ahmet Bey'e teşekkür ederiz. Böyle bir göndermiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.